Akşam TV'den herkese merhaba. Seçime bir gün kaldı. Siyaset hareketli. Hemen gündemle başlayacağız. Yayın konuklarımız var. Onları takdim etmek isterim sizlere. Star Gazetesi yazarı Doçent Doktor Mehmet Yalçın Yılmaz yayın konuğumuz. Sayın Yılmaz, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ezgi Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Ve akademisyen Gökhan Çınkara da bizlerle birlikte. Size hoş geldiniz Gökhan Hocam Akşam TV'ye.
Hoş bulduk Ezgi Hanım, sağ olun.
Hemen Mehmet Hoca'yla başlamak istiyorum. Tabii seçime bir gün kaldı. Siyaset çok hareketli. Hemen Millet İttifakı'nda neler oluyor diye size sormak isterim. Şimdi HDP ve Özdağ denklemini biz çözemedik ama siz çözebildiniz mi? Neler oluyor Millet İttifakı'nda?
Yani bunlar tabii şaşırtıcı gelişmeler gibi sevgili Ezgi. 180 derecelik bir siyasi yelpazeyi açarsak eğer, bunun işte Türkiye'deki en solundan, TKP'den, TİP'ten, merkezdeki partilere kadar, ardından da en sağında Zafer Partisi karşımıza çıkıyor. Bu tabii çok şaşırtıcı bir durum ama bir anlamda da seçim atmosferi içerisinde bu kadar kısa sürede böyle bir cephe oluşturabilmek Erdoğan karşıtı, bu da ayrı bir maharet istiyor. Yani Kılıçdaroğlu'nun çok hızlı hareket edebildiğini gösteriyor bize. Tabii Zafer Partisi çok aşırı sağ bir parti olarak tanımlıyoruz. Biraz daha Türkiye'deki milliyetçilik akımlarından biraz ayrıştığını, Avrupa'daki aşırı sağcı hareketlere bir anlamda benzediğini söyleyebiliriz. Tabii Kılıçdaroğlu %2'yi aşan oyunu istiyor Zafer Partisi'nin. Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ da belirli maddelerle 7 tane maddelik bir liste oluşturarak bunu CHP Genel Başkanı'na imzalatmış bulunuyor. Tabii burada protokol metnine baktığımız zaman üstte Zafer Partisi ve CHP adına yazıyor. Fakat protokolün içinde Zafer Partisi ve Millet İttifakı yazıyor. Yani dolayısıyla burada bir şey var. Evrakta tutarsızlık var. Ama şunu söylüyor evrak. Yani CHP'nin Türkiye'nin temel dinamikleriyle sorunlu olduğunu ve bu sorunları bir anlamda sabitlemek için Ortaya konmuş bazı maddelerle karşımıza çıkıyor. İşte 1924 Anayasası'na bağlılık, anayasanın değişmez ilkelerine bağlılık gibi. Yani kurucu partiyi bir anlamda yoldan çıkmış kurucu partiyi yeniden yola sokmak için sanki Ümit Özdağ'ın bir ayar verdiğini partiye söyleyebiliriz. Bu da tabii çok tartışılacak bir konu.
Peki. Peki tabii Gökhan Hoca dönmeden evvel biraz daha size kalmak isterim Mehmet Hocam. Şimdi Millet İttifakı'nda hem Özdağ var, hem HDP hem de ittifak var. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu böyle bir ittifakla mesela Türkiye'ye ne vaat edebilir, ne getirebilir, ne götürebilir? Çünkü tabandan tabana çok zıt gruplardan bahsediyoruz ki HDP ve Özdağ tabandan tabana zıt. Peki bu minvalde kalırsak mesela Kemal Kılıçdaroğlu seçmeni kandırıyor diyebilir miyiz?
Yani ne vaat ediyor önce onu söyleyelim. Aslında gelecek projeksiyonu sunmuyor bize. Sadece Erdoğan'ın karşıtlığında bir kitleye ben Erdoğan'ı göndereceğim diye bir vaatte bulunuyor. Dolayısıyla bu ittifakın bir geleceği olduğunu, bir politika birlikteliği olduğunu söyleyemeyiz. Ama ittifak ettikleri bir şey var, bir gerçek var. Erdoğan gitsin de ne olursa olsun. Tabii Türkiye seçmeni, Türk yurttaşlar bunu alacak mı almayacak mı göreceğiz. Geçen seçimde ilk turda bunu zaten benimsemediler. Şimdi buna bir de Ümit Özdağ'ın katkısı oldu. Bunu Türk seçmeni değerlendirecek ve ona göre takdirini sunacak tabii ki. Dolayısıyla bu matematiksel hesaplarla yüründüğü zaman sonuca her zaman ulaşılamıyor sevgili Ezgi. Yani neticede getirdiği kadar götürdüğü de olacaktır bu tip hesapların ve planların.
Hı hı. Peki hemen Gökhan Hoca'ya dönelim. Hocam tabii sizinle biraz daha farklı konuşmak isterim siyaset dışında. Şimdi tabii 28 Mayıs'ta sandık başına gidiyoruz. Tabii yurt dışı oylarında da rekor bir katılım oldu ki bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan 28 Mayıs mesajı yayınladı. Türkiye yüzyılın etrafında kenetleneceğiz dedi Sayın Başkan. Tabii şimdi rekor bir katılım var yurt dışında. Peki bu motivasyon 28 Mayıs için bize ne diyor? Ne dersiniz?
Tabii bu şey yani yurt dışı oylar meselesi oldukça tartışıldı. Yani ben de bu hafta biraz göz gezdirme imkanım oldu. Ya tabii burada herkes kendi cephesinden bakıyor. Cumhur İttifakı'na baktığımız zaman orada diyorlar ki özellikle Almanya merkezli çok ciddi ve Avrupa merkezli çok ciddi katılımlar var. Öte yandan işte Millet İttifakı'nın güçlü olduğu alanlar olan Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Birleşik Krallık'ta da katılımın yoğun olduğu söyleniyor. Bence bunun etkisi nötrlenmiş olabilir veya Cumhur İttifakı lehine bir adım önde bir şey olabilir. Fakat biz şunu net bir şekilde görüyoruz artık. Başkanlık seçimleri bence artık bundan sonra da net bir şekilde görülecek. Yoğun bir siyasal mobilizasyon sağlayacak Türkiye'de. Çünkü en nihayetinde iki adaylı bir siyasi projeksiyon günün sonunda bizim karşımızda oluyor. O da iki tarafın siyasi destekçilerini hızlı ve yoğun bir şekilde oy sandıklarına götürüyor. Yani artık bundan sonra ben siyasi katılımın bundan sonraki seçimlerde de <clears throat> pardon düşük olacağını düşünmüyorum. Yani bu hem Türkiye siyasi kültürüne de biraz uygun bir şey yarattı, alan havza yarattı başkanlık sistemi. Bence oldukça olumlu. Yani insanlarda siyasal bilinci de arttıran bir gelişme yaşadık gördüğünüz üzere. Tabii belki sohbetin ileriki yanlarında da görürüz.
Hı hı.
Artık parlamenter demokrasiye özgü siyasal kültürden ziyade başkanlık sistemine özgü siyasal kültür daha da şekillenecek. Ha, şunu da eklemek lazım. Bu başkanlık sistemiyle birlikte artık her bir oy çok değerli olduğu için bütün artık siyasi partiler bu diaspora Türklerine bence daha bir dikkat kesecekler. Önceden çok tabii onları bir siyasi bir özne olarak Türk siyaseti görmüyordu ama artık şu an yurt dışı Türkler veya diaspora Türkler de Türk siyasetinin artık önemli bir siyasi öznesi haline gelecek. Belki bilemiyoruz, ileriki süreçlerde onları temsilen milletvekillerini de mecliste belli kontenjanlar halinde görebiliriz diye düşünüyorum.
Peki, tamam. O halde Mehmet Hoca'ya döneyim. Hocam şimdi 14 Mayıs sonrası biliyorsunuz özellikle CHP'de aslında bir öfke sorunu vardı. İlk önce depremzedeler hedef altına alındı. Daha sonra Başkan Erdoğan ve Cumhur İttifakı'na oy veren kitle aslında nefret söylemine gidecek şekilde aslında bir linç kültürüne maruz kaldı. Dün İmamoğlu da bir esnafa biliyorsunuz sana ahlaksız birisin ve terbiyesizsin dedi. Bunu tabii söylemekten de açıkçası çekindim ama peki yani sorum şu olsun size. Şimdi biliyorsunuz 14 Mayıs öncesi Millet İttifakı bir kalp üzerinden herkesi kucaklayacağı siyaseti yapıyordu. Peki bu rafa mı kalktı? Nasıl değerlendiriyorsunuz son gelişmelerle?
Tabii Ezgi, seçmenin çok fazla oy verme gerekçesi var Türkiye'de. Yani biz genellikle çok daha dar bakarız, ister istemez kendi cephemizden bakarız. Oysa araştırmalar bize çok şey gösteriyor. Bir kere seçmen güvenlik meselesi üzerinden bakabiliyor meseleye. Terörle mücadele üzerinden bakabiliyor. İstikrar, sürdürülebilir politikalar üzerinden bakabiliyor. Bunun yanı sıra depremin yarattığı atmosferi kimin daha çabuk düzeltebileceğine, bu konutları kimin yapabileceğine dair bir güven duygusu üzerinden hareket edebiliyor. Bunun yanı sıra Cumhur İttifakı'nda daha bir yeknesak duruş söz konusuyken Millet İttifakı'nın o çoklu fotoğrafı kafa karıştırabiliyor. Tabii HDP'nin sürece dahil olması zaman zaman seçmende tepki doğuruyor.
Bir şekilde seçmen HDP ve CHP ilişkisini her şehirde, her yörede normal karşılamıyor. Yani bu da normal bir şey. Yani HDP'nin sokaktaki algısı çok olumlu değil Türkiye'de. Yani Türkiye siyaseti HDP'yi ya da BDP çizgisini, daha önceki hareketin ismi, hani ulusal bazda siyasete entegre etmeye çok çalıştı. Yani aydınlar, gazeteciler, politikacılar bu konuda gayret gösterdiler ama şimdi bugün sokakta bir anket yapsanız, yani HDP-PKK ilişkisine dair %90'ın üzerinde bir kanaat çıkacaktır. Dolayısıyla şimdi bu kadar hani terör örgütünden kaçamamış, uzak duramamış bir siyasi hareket merkezde olduğunu söyleyen bir bloğu ister istemez tedirgin eder ve seçmenin sokakta da ona bakışı değişir. Ya tabii ki böyle sokakta vatandaş tepki verecek. Bunu nazik bir dille anlamanız, dinlemeniz, vatandaşın gönlünü yapıp oradan uzaklaşmanız gerekir. Yani bir vatandaşla, esnafla didişirseniz, ona cevap verip ona hakarete varan bir üslup kullanırsanız tabii ki bu genişler. Tabii ben bu durumları çok da olumlamıyorum. Yani bu yaşanan süreçleri, siyasetin bu denli gergin bir atmosfere taşınması ve sosyal medya üzerinden de sürekli bu sokak gerilimlerinin diri tutulmasını doğru da bulmuyorum. Neticede biz seçime sağlıklı bir ortamda gitmeliyiz. Önümüzde çok az bir vakit var. Birinci turda demokratik bir süreç yaşadık. Birkaç küçük hadise dışında inanılmaz bir demokratik olgunluk gösterdi bu ülke. Ve bu seçimde de yine demokratik bir olgunluk yaşamalıyız. Tabii ki Millet İttifakı, Altılı Masa gibi aktörler ister istemez vatandaşın tepkilerini de anlamak zorundalar. Yani kolay bir şey değil. HDP ile bir işbirliği yaptılar. Bunu gizlediler. Gizlemeye çalıştılar. Ümit Özdağ da onlara şimdi belgeledi. Yani o ilişkiyi resmi bir şekilde bir kağıda döktü. Ve dedi ki yani sizi sınırda tutuyorum dedi. Göçmen karşıtı, yabancı karşıtı söylemini Ümit Özdağ bir kaldıraç haline getirdi ve ulusal siyasetin göbeğine oturdu. Yani Millet İttifakı'nda Ümit Özdağ'dan fazla oraya baskı yapan, nüfuz eden bir diğer siyasetçi olmadı. Tabii ki onlar daha çok pazarlıklara odaklandılar. Yani milletvekillikleri ve Cumhurbaşkanı yardımcılığı gibi şeyleri paylaşmışlardı. O günlerde her şey güllük gülistanlıktı. Ama sahaya indiğiniz zaman saha öyle değil.
Vatandaş bazı tepkiler gösterebilir size. Onu anlayışla, saygıyla karşılamak lazım. Vatandaşla iletişimi de diri tutmak lazım diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. Hemen Gökhan Hoca'ya dönmek isterim. Tabii şimdi sizinle biraz dış politika bağlamında aslında 28 Mayıs seçimlerini konuşmak isterim. Tabii dünyanın gözü 28 Mayıs'ta, özellikle Batı basını biliyorsunuz seçimlere odaklanmıştı. 14 Mayıs sonrası haber dilini değiştirmişti vesaire. Peki 28 Mayıs sonrası dış politika denklemini nasıl dizayn edilecek sizce? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Beklentiler ne 28 Mayıs'ta dünya ve iç dinamik bağlamında yorumunuzu almak isterim. Buyurun hocam.
<clears throat> Yani şeye baktığımız zaman genel küresel medya platformlarına baktığımız zaman özellikle Financial Times'a baktım ben. Orada <clears throat> daha çok yani muhalefete daha az şans verildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimleri tekrar alacağına dair bir analiz yazısı yayınlandı, bir yorum yazısı yayınlandı. Economist de biliyorsunuz o başlığı değiştirdi, geri aldı. Wall Street Journal, Washington Post gibi artık büyük medya, küresel medya platformları Erdoğan'ın seçimi alacağına dair analizler ve yorumlar yayınlamaya başladılar. Bence artık o medyada o eski şeyde kalmadı. Bence burada çok kritik bir nokta var. Onun altını çizmemiz lazım.
Buyurun, nedir?
Cumhurbaşkanı'nın birinci turda %49,5'ta kalması ve bunun ikinci tura kalması Türkiye demokrasisi açısından özellikle yurt dışı analizler açısından çok ters köşe oldu. Yani Türkiye biliyorsunuz resmettikleri projeksiyon çok farklı bir şey sunuyordu Türkiye açısından. Fakat Türkiye %49,5'la ikinci tura kalmış bir cumhurbaşkanı ve %44,5 veya 45'e yaklaşmış bir muhalefet lideri arasında geçecek seçim yarışına odaklandı. Yani antidemokratik ülkelerde böyle bir şey biliyorsunuz mümkün değildir. Bölgedeki ülkelere baktığınız zaman başkanlık seçimlerinin hangi oranlarda sonuçlandığını hepimiz biliyoruz. Türkiye bence bu demokratik yarış sürecinden çok güzel. Yani genel itibariyle baktığımız zaman, <clears throat> bölgesel şartlara baktığımız zaman, dinamiklere baktığımız zaman oldukça bence iyi bir sınav verdi, veriyor. Tabii daha iyi gelişecektir. Eksiklikler, aksaklıklar tabii ki vardır, olacaktır ama şu an gidişat Türkiye demokrasi içerisinde oldukça bence genel itibariyle baktığımız zaman, yarış açısından baktığımız zaman iyi gitmektedir. Yani artık küresel medyada bence Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ikinci turda alacağına dair yorumları var ve beklenti de bu yönde diyebiliriz.
Peki. Mehmet Hocam, sizinle başladık. Sizinle tabii noktalamak ve sonlandırmak isterim gündem yayınını. Tabii pazar günü seçime gidiyor Türkiye. Bir seçime bir gün kaldı. Siyaset hareketli. Peki siz son gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir atmosfer var sahada? Nasıl görüyorsunuz? Böyle bir yorum alayım ve gündemi kapatayım istiyorum. Buyurun hocam.
Sevgili Ezgi, seçmen kararını vermiş durumda zaten. İlk turda bu yansıdı. Meclis aritmetiği de bence çok önemli ve hassas bir oy dağılımıyla kendisini gösterdi. Seçmen mesajını verdi. Bu mesaj bütün siyasi partilere, bütün adaylara çok hassas bir şekilde belirli dileklerini, belirli taleplerini dengeli bir şekilde yansıttı. Tabii seçmen uçları benimsemiyor Türkiye'de. Merkezde toplanmasını istiyor siyasetin. Merkez partilerine de tabii ki belirli mesajlar veriyor. Onlara da bölge bazlı, sandık bazlı incelediğimiz zaman hassas mesajlar içeriyor. Bunu okuyabilen işte Türkiye'de geleceği de görebiliyor aslında. 50+1 sisteminin aslında siyasetçileri biraz daha merkezde topladığını, merkezin oylarını genişletirken de farklı temaları öne çıkaran partileri, hareketleri ve söylemleri değerli kıldığını bize gösteriyor. Yani artık %1 oy çok kıymetli ve bu %1 oy belki bazen bir konudaki söylem üzerine yoğunlaşabiliyor. Yani insanlar artık her temayı, her konuyu bir siyasal birliktelik haline getirebiliyorlar. Dolayısıyla ana gövdeli partiler ve onların yanında daha küçük oy almış partilerle Türk siyaseti şekilleniyor. Ama siyasal kültürün değişiminde Gökhan Hoca vurguladı. Başkanlık sistemi başka bir paradigmayı bakın bize getirdi. Ve iki tur arasında bambaşka siyasi ataklar oldu. Şimdi seçmen bunlara da not verecek. Yani bu kıvrak, keskin dönüşlere, ani dönüşlere karşı seçmen nasıl tepki verecek onu da göreceğiz. Çok ilginç günler yaşadık. Özellikle Altılı Masa cephesinde. Bunun oy getirip getirmeyeceğini ya da nereye varacağını hep birlikte göreceğiz. Türkiye demokrasisi için hayırlı olsun diyorum. Çok önemli, kritik günleri atlattık ve son iki güne geldik artık sevgili Aşık.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Yayın konuklarımız Star Gazetesi yazarı Doçent Doktor Mehmet Yalçın Yılmaz ve Necmettin Erbakan Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Gökhan Çinkara'ydı. Çok teşekkür ediyorum hocam. Tabii pazar günü sandık başına gideceğiz ama bir hatırlatma da yapmak isterim. Şimdi seçim sayfamız var akşam.com.tr'nin ve star.com.tr'nin. Orada bütün seçimi takip edebilirler. Anlaşılır bir grafiğimiz var. Bunu da hatırlatmak isterim Akşam TV izleyenler için. Çok teşekkür ediyorum. Katkılarınız için görüşmek dileğiyle.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar.